3.
Oh my god.
10 tane kamera geliyor aynı anda.
Hello guys.
Telefon kimin?
Thank you very much.
İşte bu beni yansıtıyor. Beni yansıttığını çok iyi biliyorsun.
Bunu yapmak çok zor ama yapacağım. Şunun şeyi şu.
Öyle konuluyor işte.
Dünyanın en iyi icadı.
Evet.
Saçma sapan.
Çarşamba 3.30 uyar mı?
Elinde dolanıyor. Nasıl dolandığını kimse bilmiyor.
Tamam, çarşamba
Şimdi birazdan deneyeceğim
Tamam.
3.30'da o zaman.
bunu.
Başka?
Şu sarı filtreyi kullanacağız fotoğraf
Hadi.
İyi günler.
çekimlerinde. Ve tabii ki olmazsa olmaz. Oh, BJ, Odell Beckham Jr. bilenler bilir. Ne düştü?
Cüzdanı feda etti top atacağım diye.
At ya. Çalın. Dişlerimizi fırçaladıktan sonra diş fırçalarımızın ucu bakteri olmaması için kap. Doktor Latifa'nın ciddiyetine bak. Şovlarına bak.
Periodontist hastam gelmesi lazım.
Yanımızdaki şovlarına bak. Nasıl mail yazıyor orada hastasına.
Hayır ya şu an hayır.
Mail yazıyormuş gibi yapıyor.
Randevu veriyorum. Saat 4'te bekliyorum sizi Dursi Hanım. Tamamdır. Teşekkürler. İyi günler dilerim. İyi günler.
Saçmalığı açıyorum. Dünyanın en saçma icadı. Deniyorum.
Hadi. Bir saniye, bu nasıl yapılıyordu ya?
Bir dakika.
Kendisi oynayacak.
Hayır.
Bence kendisi bir şekilde gezecek bu.
Kendisi...
Böyle yapacaksın, gidiyor.
Aynen.
Hareket etmiyor.
Aa, aha.
He?
Diğer ucunda olay, diğer ucunda.
Ya yalanmış ya, yalanmış.
Hayır, bir şey diyeceğim.
Ama bunun içinde hiçbir şey yok.
Bir ver.
Ne alaka şimdi orası?
Dokunmazsan olmaz ki hiçbir şey. Kendinden geziyor.
Ver bakayım be.
Hiç yalanmış gerçekten bu arada. Şakasız.
Bu ne oğlum?
Olamaz ya, böyle bir kandırılamaz.
Ben
С этим играть или как она двигаться будет.
Yalan.
Пожалуйста.
Hiç oynamıyor.
Ne oldu? Oğlum bu oynamıyor zaten, sen kendini oynatıyorsun.
Tamam, oynat.
Oynat.
Tamam. Bakalım ne diyor.
Çok sıra vardı, içerisi çok boğuktu, giremedim. Bunun ipi olması lazım.
Evet, sanki ipi vardı ya.
Oynayacak.
Hayır.
Kopardım ya.
İpsiz değil bu.
<laughs> İpi kopar.
Ben onu etiket zannettim.
Aa, Pivo Leska. Evet, o ipmiş olay.
Bir süre sonra alışıyorsun.
Bizde alışmam gereken şey şu: ağız kokusu.
Ha, evet.
Ağız kokusu ve besin artıkları. Ve plak.
Doğru.
Gerçekten feci kokuyor.
Doğru.
Çok kötü kokuyor. Geçen gerçekten kusacaktım.
Kusuyordun.
Gerçekten. Et yemiş adam gelmeden önce. Çorbası mıdır nedir? Şey yani öyle bir kokuyor. İki maske taktım. Siperliğim var. Hala bu <laughs> olup
Nijat donuna kaçmasın da. <laughs> Evde sabah tiyatroları. Latife'yi gör. Tuvalete girecek. Uçuyor tuvalete ilk girmek için böyle. Ceket bayağı iyi. Bizim böyle ceketler vardı ama Nijat'ın kadar güzel değil.
Nasıl bubble tea?
Ya iyi ama şu topları yemek için bir şey olsa iyiydi be. Aa dur dur. İçine 13 baharatlı bir şey koyuyorlar, tamam mı? Artık ne koyuyorlarsa müptelası oluyorsun. Asıl olayı o. Balık. Aslında balık çok da lezzetli değil. Normal bir balık. <laughs> Baharat acayip bir şey.
yiyelim. Yiyelim bakalım.
Baharata batırıyor, döndürüyor, üstüne sürüyor, bir şeyler falan filan.
Sen baharatı zaten çok seviyorsun.
Tabii tabii.
O da çok. Toprak.
Herkes birer tane alsın.
Hayır.
Bir tane bir tane alalım. Bir dürüm bir dürüm.
Tam modelde renksiz ola vardı böyle.
Aynen. <laughs>
Bayağı iyi.
Gerçekten güzel. Böyle bir
Çok iyi.
Baharat, içinden bir baharat bayağı sıyrılıyor.
aynen. Aynen.
Tatlımsı bir şey.
Evet.
Aynen.
Kağıdı yeme de.
Nar da var üstünde.
Nereden geliyor tatlı?
Kurnazlar içine öyle bir baharat koyuyor ki yememek mümkün değil vallahi.
İyi bu.
Müthiş.
Bayağı iyi.
Bir baharat koyuyor ki. Şey, nikotin. Ben de alabilir miyim?
Tabii ki de buyurun.
Teşekkürler.
Bundan da alın.
Son dilim ben alabilirim.
Beni de çek.
Bedava pizza.
Ver bakalım bir ısırık.
Bölüşün. This one is called Three from Curry.
Bataryasını almamış.
Ben protezleri daha teslim etmedim hastalara. Onun sorumluluğu var üstümde şu an.
Bu ne sorumluluğu ben sana söyleyeyim mi asıl? Bu iş sorumluluğu. İş hayatına atılma sorumluluğu.
İşin hakkını vermeye çalışıyorsun. Ama aynı zamanda da background'da çok fazla şey düşünüyorsun. Bu ne oğlum şey ayna, ayna, ayna. Çelik ayna. Biliyor musun onu? Sizin Bakü'de var mı? Çocuklar birbirlerine kötü bir laf söylediğinde ayna ayna yaparlar böyle.
Gerizekalı deyince
Çocukken hiç böyle bir şey söylenmedi mi? Ne var mesela sizde?
Ben de bilmiyorum.
kendi diyen kendi olur.
O ay.
Ha mesela.
Кто обзывается, тот так и называется.
Ne demek oluyor?
Kim ne derse kendisi öyle.
Derse kendisi öyle. Kendi diyen kendi olur.
Кружится моя голова, мой мармеладный, я не права.
Моя голова, мой мармеладный, я не права. Попробуй, муа, попробуй, попробуй.
Попробуй, мне это надо, надо.
En sevdiğiniz renk ne? 1, 2, 3.
Siyah.
Mavi. Ama dediğim gibi iki seçenek var.
Yakın. Yakın aynen. İki seçenek var aynen.
Çünkü ben siyah diyecektim, sonra düşündüm ki deniz var. Mavi dedim, sen mavi de deniz var diye. Hep mavi derdim ben.
Niye?
İdman yapmayı en sevdiğim bölgem. 1, 2, 3.
Sırt.
Göğüs. <laughs>
Anneni mi sevgilini mi daha çok seversin? 1, 2, 3.
Anne.
Annemi.
Eyvah eyvah.
<laughs>
Ayrıldık.
<laughs> Tabii ki de annemi.
Bitti.
Alo.
Çıkıyorum, gidiyorum. NBA mi, Euroleague mi? 1, 2, 3.
Euroleague.
Euroleague.
Çok şükür.
<laughs>
Biliyorsun.
Küçükken en çok kime benzemek isterdin? 1, 2, 3.
Spider-Man.
Derrick Rose.
Kim?
Güzel.
Spider-Man.
Spider-Man dedim. Ben Derrick Rose dedim. Akaretlerin yukarısında Pizza Crema'dayız.
Makarnayı çektim, pizzayı gösterdin. <laughs>
Evet, beklerken, pizzamızı beklerken makarna yiyorum. Pizzanın 2022 İtalya yarışmasında birinci olduğu söyleniyor. Öyle yazılmış. Bir pizza ve hamburger gurmesi olarak deneyeceğim. Bakalım nasılmış pizzası.
Oo.
Patates çıtırtıları.
Batıp çıkıyor hani.
Hı
Ördek gibiler.
Evet.
hı.
Aynı sesi yapıyor bak.
Martı değil mi onlar?
Bir kenti bir kadın gibi sevdim ben. Ne kadar uzak, o kadar İstanbul. Bir rıhtım kokusu kaldı içimde. Bir de gidişlerin tuzu burnumda. İstanbul.